Pet Gezgini kanalına hoş geldiniz. Bugün İstanbul Hamidiye Veteriner Kliniğindeyiz. Sizden gelen soruları cevaplayacağız. Sizleri kısaca bir tanımak isteriz.
İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun oldum. 2011 yılında ve 10 yıllık bir mesleki tecrübem var. Ufak dostlarımıza sağlıklı yaşamaları için, sağlıklı ömür sürmeleri için hizmet vermeye başladım.
Erkek kedilerin koku bırakmasını engellemenin bir yolu var mıdır?
Şimdi erkek kediler özellikle fenomenlerini dişi kedilere ulaştırabilmek için, yani neden koku bırakırlar onundan bahsedeyim. Yani dişiye kendi kokularını ulaştırabilmek için, kendi alanlarını işaretlemek için vahşi doğada her erkek canlının bir alanı vardır ve o alanı çeşitli yöntemlerle işaretlerler. Kediler de evi kendi alanı olarak gördüğü için kendi kokusunu bırakır. Dişi kedileri kendine çekmek için tabii çekemez o evde olduğu için. Bu sizde bir rahatsızlık verir. Çünkü gerçekten çok ciddi kokar ve hiçbir şekilde o koku bastırılamaz yani. Koltukları atmaya kadar, halıyı atmaya kadar, yani kokuyu bıraktığı nesneyi atmaya kadar gider. Bunu maalesef
Pes etmeli miyiz bu durumda?
pes edeceksiniz. Eninde sonunda edeceksiniz. Çünkü bunu engellemenin bir yolu yok. Yani bazıları diyor ki çiftleştireyim. Çiftleştirince aksine daha çok artar. Daha çok çiftleşmek ister. Yani onlarda çiftleşmek tamamen kendilerinin neslini çoğaltıp daha çok kedi birey elde etmek ve doğadaki varlıklarını sürdürebilmek amaçlıdır çiftleşmek. Bunu mecbur tek yolu kısırlaştırmaktır. Yani kısırlaştırmaktan başka kokuyu bırakmanın, engellenmenin bir yolu yok. Koku bırakma olayı, yani idrarını bırakma olayında ne kadar yani koku bırakır bırakmaz kısırlaştırma yapılırsa huy edinmez. Eğer huy edinirse, çünkü kısırlaştırmak da çözüm olmaz. Yani huy olarak devam eder. Tabii o kadar baskın bir koku olmaz kısırlaştığı için. Ama huy olarak işaretleme yapmaya devam eder. Ona oluşmaması için o zamanda, yani o koku bırakma huyu edinildiği zaman ya da başka belirtiler gösterdiği zaman rahatsız edici kısırlaştırmak lazım. Tabii kısırlaştırmayı her zaman önermiyorum. Yani eğer ileri yaşta tabii lazım sağlık açısından. Ama bazısı mesela eve koku bırakmaz ya da işte vahşi davranmaz. Erkeklik çünkü hormonlar baskınlaşmaya başladıkça hayvanda bir agresifleşme, bir baskınlaşma, evdekilere saldırma, evden kaçmaya çalışma, bağırma gibi durumlar olur. Bu durumlar olmadığı sürece kısırlaştırmayı 1, 2 hatta 3 yılın sonunda yapılmasını tavsiye ederim.
Tamamıyla burada kedinin davranışına göre hareket etmeliyiz.
Davranışına göre, rahatsızlık vermesine durumuna göre kısırlaştırmayı öneriyorum. Ama eninde sonunda kısırlaştırılması lazım onun sağlığı açısından. Ve
Peki hocam, bu kısırlaştırma ameliyatlarında bir risk var mıdır?
kısırlaştırma ameliyatlarında riski şöyledir. Her ameliyat risklidir. Onun sebebi de anestezi kaynaklı. Anestezi olduğu için yarı ölüm tabiri vardır. Yani en basit operasyon bile olsa anesteziden çıkamama ihtimaliniz var. Ve ne yazık ki bu anestezinin duyarlılığını ölçebilecek herhangi bir test, herhangi bir kan tahlili, herhangi bir yöntem yok. Yapabileceğimiz şeyler, eğer herhangi bir risk görürsek hem gerekli kan tahlillerini operasyon öncesinde yapılmasında fayda var. Çoğunda yapılmadan da ameliyat olduğu durumlar oluyor. Çünkü maliyeti operasyon maliyetlerinden daha yukarıya çıkıyor kan tahlillerinin. O yüzden kısırlaştırma ameliyatının sadece anestezi riski var. Yani yoksa ameliyatın steril şartlarda ve deneyimli birisinin yaptığı zaman herhangi bir riski yok. Şöyle bir dezavantajı var. Kilo almaya elverişli hale geliyorlar hayvanlar kısırlaştırdıktan sonra obeziteye sebebiyet veriyor.
Kısırlaştırıldıktan sonra neden hocam peki?
Çünkü hormonların elinden alınca doğal olarak hayatta bir amaçları kalmıyor. Kendilerini yemeğe veriyorlar.
Depresyona giriyorlar mı hocam?
Depresyona girip girmediklerini ölçemiyoruz. Ama çok da depresyona girdiklerini söyleyemem ama yani şimdi hayvanların az önce de bahsettiğim gibi amacı çoğalıp nesillerini devam ettirebilmek amaçları, tek amaçları.